Merhaba arkadaşlar. İnternet ve Mobil Pazarlama kitabının bu programında bölümümüzün adı Mobil Reklam. Program içerisinde mobil reklamın tanımını yapıp alanla ilgili bilinmesi gereken kelimelerin anlamlarını açıklayacağız. Ardından mobil reklamların kullanım amaçlarından, format ve satın alma modellerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle mobil reklamı anlatalım. Mobil teknolojiyle ortaya çıkan imkanlardan biri de mobil reklamlardır. En kısa haliyle bir yayıncının mobil medya özelliği içinde fiyatı ödenmiş tutundurma mesaj hizmeti ve sponsor mesajları yerleştirdiği uygulamadır. Metin mesajları, multimedya mesajları, e-posta mesajları, mobil internet siteleri buna örnektir. Örnekleri insanların indirdiği mobil uygulamalar ve mobil ses ve video içeriğiyle çeşitlendirebiliriz. Mobil reklamın diğer reklam türleriyle temelde benzerlikleri bulunur. Ancak özellikle erişilebilirlik, anındalık ve ilgili olmak açısından üstün özelliklere sahiptir. Erişim, belirli bir dönem boyunca bir reklamı en az bir defa gören tekil bireylerin sayısı olarak tanımlanır. İstenen en az parayla en çok kişiye ulaşmaktır. Alakalı olma ise bir reklam ya da reklamı yapılan ürünün hedef kitleye uygun olması anlamına gelir. Anlık olma da reklama maruz kalan bireyin buna karşılık hemen o an tepki verebilmesidir. Şimdi de mobil reklamla ilgili terimlerden bahsedelim. Gösterim, bir kereliğine online gösterilen reklamdır. Tıklanma kavramı bir reklama kullanıcıların kaç kere tıkladığını tanımlayan istatistiktir. Tıklanma oranı ise gösterim başına tıklanma sayısına dayalı birbirine bağlanmanın oranıdır. Bir diğer kavram dönüştürme. Mobil içerikte bir ziyaretçinin verdiği tepki anlamına gelir. Bu tepki ürünü satın almak, download etmek ya da bilgilendirme için kaydolmak olabilir. Böylelikle ziyaretçi dönüştürülmüş olur. Ziyaretçi gelecekte sizden mesaj almak için kaydolursa buna da edinim denir. Ayrıca mobil reklamda maliyet hesaplamaları için de terimler kullanılır. Bunların başlıcaları tıklama başına ödeme, 1000 gösterim başına maliyet, dönüşüm başına maliyet, edinim başına maliyet ve yatırım geri dönüşü olarak sıralanabilir. Evet arkadaşlar, mobil pazar geliştikçe mobil reklam uygulamaları daha karmaşık bir hale gelir. Reklam formatlarında önemli olan mobil tutundurmaya odaklanmaktır. Aynı zamanda fiyatlandırma modelini de sürekli göz önünde bulundurmak gerekir. Şimdi de bu reklam formatlarından bahsedelim.
Standart gösterim bannerları, dijital reklamın en çok kullanılan formlarından biridir. Bu formatta reklamın tıklanma oranı diğer formatlara göre düşüktür ancak standart gösterim bannerları en ucuz mobil reklam formatlarındandır. Ayrıca yanlışlıkla ya da sahte tıklamalara da duyarlıdır. Mobil aygıtlarda video reklam tüketimi hızlı bir artış gösterir. Bu tüketim videonun tamamının izlenmesinin teşvik edildiği web reklamlarından uygulama fragmanlarına kadar geniş bir alanı kapsar. Son derece ilgi çekici bir yöntemdir. Ancak hem satın alma hem de maliyet bedelleri açısından pahalı olabilir. Sosyal ağlarda ödenen standart gösterim reklama ek olarak yeni mobil formatlar ortaya çıkmıştır. Bunlar alternatifsiz birebir ve cinsiyet, yaş, doğum tarihi, konum, aygıt işletim sistemi gibi bilgiler içererek demografik hedefleme imkanı sunarlar. Ancak bu detaylı hedefleme ile birlikte hacim sınırlı olabilir. Arama fonksiyonu daha çok online benzeri gibi işlev görür. Arama sonuçlarında uygulamayı tanıtmak için ya da gösterim tekliflerinde bulundurmak için Google AdWords bağlantısı oluşturulabilir. Markalaşma için önemli bir imkandır. Ayrıca performans reklamları için etkilidir. Bulma uygulamaları kullanıcıların yeni uygulamalar bulmasına yardım eden platformlardır. Kısa bir zaman dilimi içerisinde çok sayıda yükleme oluşturmak için harika bir yoldur. Ancak yüksek bir minimum bütçeye ihtiyaç duyulur. Ayrıca sürdürülebilir bir kampanya taktiği değildir. Evet arkadaşlar, mobil reklam formatlarını açıkladık. Peki, mobil reklamlarda bu formatlarla amaçlanan nedir? Bir reklamın pek çok amacı olabilir. Ancak eğer hedef kitle mobil kullanıcı grubu içindeyse, reklam veren için çok önemli 3 amaçla mobil reklamlar kullanılabilir. Bunlar markalaşma, mobil site trafiği oluşturma ve bir dizi doğrudan yanıt kampanyalarıdır. Doğrudan yanıt kampanyalarında müşterilerden bir yanıt alma amaçlanır. Bu yanıtın türleri vardır. Bu türleri arama için tıklama, SMS'e dahil olma, e-mail'e dahil olma, konum bulma, video için tıklama ve içerik indirme olarak sıralayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu programda mobil reklam kavramından, formatlarından ve amaçlarından bahsettik. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.